Evet, şimdi direksiyon sınav çalışması alanında bir güzergah çalışması yapacağız.
Altında. Noktasının altında. Mandal var, araba resmi var üzerinde.
Gülcan Hanım da yanımızda beraber. Evet, adayımız Yeliz Hanım. Tam şurada bir mandal var. Mandalı sola çekip bunu kaldıracağım. Evet, kaputu açıyor. Sınava başlamadan önce komisyon sana böyle kaput açtırıyor yani bu şekilde. Parçaları soracak. Sen de sadece göstereceksin. Çok ayrıntılı anlatmayacaksın yani.
Ben bunları çalışıp öyle sorayım.
Tamam, ben sana gösteririm. Şu an çalışma yapıyoruz. Bir dahaki çalışmada ben soracağım, sen göstereceksin. Evet, burada ne bu? Soğutma suyumuz var burada. Silecek suyu. Yağ koyma yeri.
Motor.
Aracımızın motoru burada. Yağ kontrol çubuğumuz. Ondan sonra şurada akümüz var.
Evet.
Artı eksi falan diye sorabilir. Şu da hidrolik fren yağımız araçlarımızda.
Hidrolik.
Bunlar araçlarımızın günlük, kendi aracımız olduğu zaman da günlük kontrol edeceğimiz yerler.
Şu neydi?
Soğutma suyu.
Tamam.
Yani suya, burada radyatöre su gidiyor. Aracımızın sıcaklığını falan ayarlıyor. Yani teori derslerinde anlattığımız gibi. Belki ekstradan senin de başına gelmişti değil mi? Komisyon ekstra bir şeyler de soruyor değil mi? Mesela bu ne falan diyor mesela.
Evet, soruyor. Aynen.
<laughs> Herhalde kendi de bilmiyor ne olduğunu öğrenmek için. Ne bu? Radyatör kapağı.
Kapağı.
Ya da şeyi soruyor. Sigortalar nerede diyor.
Sigorta kutusu.
Sigorta kutusu.
Hava filtresi borusu.
He, bu
Bunun kutup başı nerede diyor. Nereye gitti diyor.
aynen. Komisyonlar bazen kendi listelerinin ekstrasında olan şeyler de sorabiliyorlar yani.
Aynen.
Aynen
Şaka yapıyor.
Ha, sen bunları bilmen yeterli yani. Onlar ekstraya falan giriyor yani. Bunlar sınavda kalmaya sebebiyet veren durumlar değil. Yani ben kalan görmedim. Ben de hiç olmadı yani.
En az 3 bilemezse kalır.
Evet. Tamam. Bunu kapatıyoruz şimdi. Biraz kaldır onu yukarıda. Kaldır kaldır. Şunu yerine takalım. Evet, sertçe bırak. Çok güzel. Bir bagajı açalım. Evet, bagajımızı açıyoruz. Burada gördüğün gibi sularımızı <laughs> yaz döneminin olmazsa olmazları.
Hocanın 0.50'lik suları. Hocanın öğlen yemeği. Tabağı, çanağı.
Evet, burada da sınavda komisyon sorarsa diyeceksin ki işte ilk yardım çantası, yangın tüpü, reflektörümüz nerede?
Liste. Üçgen reflektör.
Aa, burada. Şunun altında da kriko var.
Bagaj halısını
Yedek lastik.
Ay nerede?
kaldırdığında şuradan kaldırılıyor.
Şimdi kalkmaz o ya, zorlamaya gerek yok.
Şuradan kaldırdığında tekne, kriko, kriko kolu, bijon anahtarı, çeki demiri diye sayıyorsun, kapatıyorsun.
Aynen. Onları bir ayrıntılı falan anlatacağız. Bir de tabii sınavın olmazsa olmazları lastik kontrolü. Evet, ayaklarımızı vurarak bir lastik kontrolü yapalım. Böyle aynı bu şekilde lastiklere vurarak öbür lastikleri de böyle bir tur atıyoruz.
Evet. Tamamdır. Şimdi araca geçebiliriz. Araca geçince en önemli hususlardan biri komisyon araç içi soruları soracak sana. Yani bazen hepsini soruyor, bazen birkaç tanesini de sorabiliyor. İlk sorusu genelde aracımız kaç vites diye soruyor. Bu 6 ileri bir geri bir araç. Herhalde senin kullandığın 5 vitesliydi herhalde.
5, evet.
Değil mi? Opel. Ondan sonra diyor kontağı açıp bize gösterge panellerini anlatır mısın diyecek.
Hı hı.
Evet. Şunu kapatalım. Bize burada hız göstergesi, devir saatini gösterebilir misin?
Şu. Yo bu. Şu.
Evet, hız göstergesi. Şurası devir saati.
Evet.
Sonra yakıt durumu nasıl falan diye soracak.
Şurası şu kısım.
Evet, hararet göstergesi.
Onları söyleyeceğim mi?
He, bunlar hepsini yani o soracak.
Ya kaç olduğunu falan.
Ya genelde soruyor, sen gösteriyorsun ya da anlatmanı istiyor senden.
Hı hı. Tamam.
El freni çekik olduğunu gösteren kırmızı ünlem var.
Hı hı.
Şurada sarı olan motor ışığı, akü filtre.
Yağ filtresi, akü.
Sonra sol sağ sinyal verelim. Tamam. Ondan sonra ışıklar açalım araçlarımızı. Şimdi zaten akşam oldu, ışıkları açmak lazım.
Işık. Onu bir bana göstermediler.
Işıklar bunun ucundan çeviriyoruz. Bu araçtan araca değişiklik gösteriyor ama genelde aynı kolda oluyor genelde.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra dörtleri göstereceksin.
Bu böyle mi kalması gerekiyor?
Ha, öyle kalsın. Bir daha çevir. Şu an parkta. İleriye doğru çevir. Ha, şu an ışıklarımız açık. Ekstra başka ne vardı ya Gülcan?
Silecek var mesela.
Silecek.
Silecekler.
İç aydınlatma.
İç aydınlatma şurası.
Soruyor komisyon.
Aynen.
Sonra araç aynaları nereden ayarlanıyor?
Dikiz aynaları nereden ayarlıyoruz?
Elektrik konu nerede diye.
Evet, şuradan.
Orayı aynen öyle gösterme yeterli.
Şu an.
Bir de tabii araca bindiğin zaman kendine göre de ayarlaman lazım aynaları.
Görüş.
Çünkü parklar marklar falan yapacaksın ya.
Hı.
Şeyi, motor arıza lambası.
He, onları saydık şimdi.
Hı hı.
Bunları saydıktan sonra koltuk ayarını güzel yapman lazım sınavda.
Tamam. Onu yaptım.
Kemerini takacaksın.
Mesela o yüzden alışıyorum.
Pedallara rahat basman lazım. Ayağını çok yormayacak şekilde. Şu an oturuş pozisyonu gayet güzel. Evet, şimdi komisyon güvenli bir şekilde sınava başlayabilirsin diyecek. Ama sinyallerine çok dikkat edecek yani. Onu sürekli uyarıyorlar. Çünkü bir sinyal vermemeye bile kalma sebebi olabilir. Evet, çok güzel. El frenini indirmekte biraz zorlanıyor.
O benim gücüme ne yatıyor?
Esneterek yapıyor.
Heh, bravo, güzel.
Oy.
Evet, birinci vites. Sol sinyali veriyoruz. Bu çok önemli. Hop. Yani şu an biz de araçta sınavdaymış gibi 4 kişi gidiyoruz şu anda. Arkada komisyon üyeleri, usta öğretici.
Gerçekten dört kişi mi gidiyoruz?
Evet, araçta aynı bu şekilde 4 kişi olacak.
Arkada.
Arkada.
Öğrencinin arkada.
Yanında komisyon başkanı.
Siz olacaktınız. Kim olacak benim arabamda?
Dikkat et kızım falan.
Komisyon başkanıyla komisyon yardımcısı ve hoca.
Evet.
Hocam kim?
Ayşegül Hoca olacak büyük ihtimal.
Hoca Ayşegül Hoca.
Bir değişiklik olmazsa tabii.
Benim hocam niye değil? İlk hocam niye değişti acaba?
İlk hocan mı? İlk hocan kimdi?
Erkekti. Adını hiç ben sormuyorum.
Eyüp Hoca. Eyüp Hoca.
Eyüp müydü?
Biraz yaşlı, orta yani yaşlı.
Beyaz saçlı.
Hayır.
Suat Hoca mı acaba?
Suat Hoca olabilir.
Evet.
Hafif bıyıklı.
Yani biz de adaylar daha tecrübelensin diye farklı hocalar. <laughs> Sinyali kapatalım.
Herkesin bilgisinden faydalan diye.
Müşteri memnuniyet anketleri yapıyoruz. Nasıl çekiyordum ha? Şöyle. Evet, güzergaha başladık. İlk manevramızı yapacağız şimdi. O da 25 metre geri gelme. Bunu komisyon söylüyor genelde.
Geçiyor musun?
Normalde adaydan istiyorlar yani kendi yapsın diye ama söylüyorlar genelde şurada dur falan diye. Şimdi biz müsait bir yer bulalım önce.
Nereye gidelim?
Sarı çizgi bulacağız burada. Evet.
Bu olur mu?
Olur. Debriyaj, yavaşça fren. Evet. Dörtleri yakıyoruz.
Dur hele.
Evet.
Basıyorum. Olmadı.
İyice basın, çek onu. Hop. Tamam. Geri vitesi aldık. Dörtler yanıyor. Evet. Burada istenilen şeridimizden taşmadan sağa sola kaldırıma falan değmeden 25 metreyi tamamlayacağız. Çok fazla bir mesafesi yok. Ayna kontrol istiyorlar. Böyle geriye dönüp bakamıyoruz.
Hı hı.
Evet, gel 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 gel. Abi lastik çizginin üstüne çıkması yeterli. Ha tamam. Şu an yeterli. 25 metre halletmiş olduk. Kalkışlara çok dikkat ediyorsun. Dörtleri kapatıp her zaman sol sinyal.
Dörtlüyü hep unutuyorum.
İlla sola geçmene gerek yok. Düz gidebilirsin önün boşsa.
Evet, sol silyan. O hocam söylemiştim diyemedim de.
Hı-hı.
Arabayı hareketlendiriyorum sinyali. Hareket haline geçiyorum.
Ha. Hemen sola geçiyor bazı adaylar. Gerek yok. Önün boşsa düz git yani. Sıkıntı yapmana gerek yok. Evet. Bundan sonra bir ani fren çalışması. Evet. Şimdi fren yap. Fren yaparken sinyal falan kullanmaya gerek yok. Direkt bir anda fren yapacağız. Devam edelim. Şu kavşağa geçelim. Arkaya bakalım. Kimse yok. Tamam. Evet. Şimdi yapabiliriz.
<laughs> Oldu mu?
10 numara. İşte bu aynen.
Ha, tamam.
Cama yapışacak komisyonu.
Tamam o zaman.
Genelde burada kalkışta hata yapıyorlar dedik. Böyle direkt ikinci viteste durduğu gibi kalkmaya çalışıyor adaylar. Her zaman biri alıp sol sinyalimizi yakıyoruz. Hı. Aman. Evet, bu olayı da hallettikten sonra ikinci vites.
Sınav yerinden
Şimdi aynen güzergaha çıkacağız. Bütün manevraları yapalım.
Şu bu arabanın kapı koluna şu direği mi hizalıyorsun?
Efendim,
Burada şöyle yapıyoruz. Birinci vites al. Önce biraz ilerlememiz lazım.
ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Şöyle bir düz bir git şöyle.
Arkadaş şeyde de direksiyon alanında da.
Devam, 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 devam. Git, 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 git. Tamam. Şimdi duruyoruz. Tabi burada yol üstü falan da dubalarda falan da oluyor.
Bugün de gel dedi de
Şimdi geri vitesi alıyorsun.
hani şey için ya.
Öbür taraf.
Yok abla. Vize falan
Araç karıştırdım.
Ha, R
çektik.
Sol yukarı.
yukarıda pardon.
Eğitim alıyor.
Heh. Dörtleri yakalım. Normalde bu zorunluluk değil ama biz trafiği uyarma amaçlı yakıyoruz bunu yani.
Sen neredesin? Geldin mi?
Sınavda yaksan da oluyor, yakmasan da oluyor.
Ya
Şimdi önce bir düz geri geliyoruz.
Ha, evet.
Geri geri gel.
neredesin yani?
Şimdi her L park alanının güzergahların farklı farklı açı ayarları falan oluyor.
Tamam şey yapalım. Buluşalım.
Biz genelde şu direği ayarlıyoruz.
Buluşalım.
Şu direk kapı koluna geliyor. Şurada kapı koluna. Şu direk var ya.
Ben 15-20 dakikaya gelirim.
Hı hı.
Güzel. Aday gördüğünde şu kapı koluna denk gelmesi lazım.
Evet biliyorum. Biz 2 hafta burada eğitim verdik ya.
Tamam.
O şekilde çalıştık biz de.
Ha. Ama işte adaya da adaya değişiyor. Kimisi de buraya denk geliyor. Onu tam oturtmak lazım ama şu an herhalde nizami. Tam sağ yapıyorsun. Tam sağ yapıp tek harekette girmemiz lazım burada. İleri geri alma şansımız yok.
Tam camın ortasında da olsa çok ideal olur. Herkes için uygun bir ölçü.
Aynen.
Herkese uyar.
İşte şuradaki direği biraz açımızı daraltmamız lazım. Şu anda gayet nizami şekilde girdi yani şu anda. Sola bakıyoruz. Oradan da çizgileri görmüyor. Biraz daha.
1,5 fazla.
Ha, tam gel. Arabayla çizgiler paralel olacak böyle sağlı sollu baktığımızda.
Hı.
Şu an oradan paralellik var. Buradan da var. Şimdi 1,5 tur düzeltiyorsun. Tamam. Freni bırakıyorsun. Geri geri salıyoruz. Arkadaki dubalara dikkat ediyoruz. Genelde araçlarımızda sensör var. Var mı bu sensör?
Var var.
Az daha gel bakayım. Dubaya gel. Ha, tamam. Bitti. L park. Boşa aldık. Birinci vites. Dörtleri kapatıyoruz. Sağ sinyal. Çıkarken de tek harekette çıkman gerekiyor. O yüzden olabildiğince yarım debriyajda. Sol sağ kontrollü. Biraz da eğim var şu anda. Evet, arabayı biraz titretiyoruz. Azıcık daha. Tamam, sıkıntı yok. Biraz daha titret. Biraz daha titret.
Ya.
Yani debriyajı yarımdayken geri kaymaması lazım. Çek debriyajı, çek, çek, titret, titret.
Tamam.
Tamam. 10 numara. Evet. Biraz daha burnu çıkartalım şöyle. Aynaya kadar görelim şöyle. Tamam. Ha, tam sağ.
Evet, çok güzel. Toparla toparla. Harika. Evet, şimdi bir park yapacağız. Sağ sinyalle yaklaşıyorsun önce. Şu dubalı yere park edelim. Debriyajı tam bas. Fren. Yanaştık.
Şu anki arkadaşın dersinde parkuru tamamlayınca
Kelebek camına şu dubalı olan şeyi ayarlamamız gerekiyor. O senin öbür araçta nasıl ayarlıyor?
Şeyi, şişeyi değil mi?
Ha.
Bunda üçgenden ayarlıyorum. Diğerinde üçgenin bu tarafından ayarlıyorum.
Hı, aynen.
Azıcık kafanı çeker misin?
Ha, buraya mı bakıyordum? Pardon, özür dilerim.
Evet, şurada üçgene bakıyoruz.
R'de zaten.
Şu an ayarlı mı?
Evet yani tam değil, tam değil, şu an değil.
Ayarlı mı? Bence ayarlı herhalde. Azıcık daha geri geleceksin herhalde.
Geri gidemedim.
Hop bak oraya bak, kaçırma.
Geçtim.
Azıcık geçmen önemli değil. Yine parkımız olur ya. Şimdi sınavda çünkü ileri alamıyorsun. Tek harekette yapman lazım. Şimdi debriyaj frende olsun ayağın. Geri vites alalım. Geri vites de zaten. Dörtlerimizi yakalım. Şimdi tam sağ yapıyorsun bana doğru. Sol aynada aynamız çok dışa bakıyor bak. Mesela sınavda bu kadar dışa bakmaması lazım aynanın. Biraz şöyle arka kapı kolunu görsün.
Hı hı.
Aynen. Şimdi tam sağ yap bana doğru direksiyonu. Sağ, evet.
Direksiyon sağ.
Geri geri gel. Arkada 3 tane dubayı görene kadar geri geri geliyoruz.
Şu an serbest.
Ana.
Niye ileri gidiyor?
Geri vites değil. Tamam şimdi. Gel. Gel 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 gel. Şimdi orada 1, 1'i gördük.
Üç görünce.
2. Az da 3'ü de tam gör. Tam. Ha. 1,5 tur. Tamam. Şimdi geri geri geliyoruz. Burada şu dubayı dikiz aynamızın arkasında göreceğiz. Tamam. Şöyle baktığında gördün mü? Tam arkada kaldı. Tam sol yapalım şimdi.
Aynısını indirirsen lastiğini kontrol.
Aa, evet. Şu an L parkla karıştı benim kafam.
Bakayım.
Ne basayım?
Sağda olacak. Şunu böyle indireceğiz.
Hı.
Evet, ne oldu? Bakıyoruz. Gayet nizami şu anda. Çizginin üstünde. Tek harekette girdiniz Yezin Hanım.
Ne yapacağım?
Tek harekette girdiniz şu anda.
Hı.
Evet, birinci vites al. Dörtlerini kapat. Sol sinyalle çıkış yapabiliriz.
Harika. Aynen. Trafiği kontrol ederek tek hareketle çıkıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım bir park daha yap. Öyle devam edelim. Sağ sinyal ver. Şurada bir komisyon istediğin rahat olduğun bir yerde park yapabilirsin diyor sana genelde. Dubalara da çok yanaşma. Ha. Hadi bakalım. Arkadaki dubayı hizalayalım. Kelebek camımıza.
Şuraya yapmayacağım.
Şimdi park edelim. Ne oldu? Biraz fazla mı oldu?
Tam görüyorum.
Tamam. Geri viteste hala. Tam sağa yap. Hadi bakayım. Çok müdahale etmiyorum sana. 1, 2, 3 gördüm. Oo, güzel, bravo Yeliz. Bunları özümsemişsin yani bayağı. Hop tamam. Çok tıklayalım.
Ha, tamam.
Arkada gördük şeyi. Tam solla arabayı yerine oturtacaksın şimdi. Tamam. Arka teker girdi. Biraz daha gel. Tamam. Harika. Arabanın böyle yamuk yumuk durması önemli değil. Sarıya değiyorsak olayımız bitmiştir.
Şu an yandım söndüm. Nereden görüyor?
Neyi? Sinyal mi?
Ayağım ağrıdı.
Evet, biraz ağıracak. Evet, sol sinyali verdin.
Ben göremiyorum ki bu şekilde.
Şu mandal solda olacak, ortadaki mandal. Heh. Yukarı kaldır. 90 derece açıyla ayarlıyoruz ana ayarını. Şimdi biraz akşam trafiği oldu tabii. Biraz yoğun.
Az bir duş alacağım.
Tamam, ayağını dinlendirebilirsin. Çok yorma.
Uyuştu çünkü.
Sınavda da yapabiliyorsun yani bunu. Biraz vaktim var ya o konularda. Çıkarım. Heh, tamam, toparla. Evet, burada sarı çizgi var ya. Burada duruyoruz. Sınavda şu alanda, hatta iki sarı arasında da durabilirsin yani bu alanlarda. Yoğunluğa göre değerlendiriyorlar. Burada acele etmeyeceksin önce. Bir 30 saniye, bir dakika falan bekletiyorlar seni zaten. Rahat ol diye. Çünkü burası çok önemli yani.
Hı.
Ayarları iyi yapmamız lazım. Ne yaptın? Sol sinyali verdin. Sıkıntı yok. Vitesini tekrar biri al. Garanti alalım.
Bir de
Bir daha al.
Tamam. İlk hareketimiz arabayı debriyajı çekmek, arabayı titretmek. Freni bıraktığında araba kaymıyorsa vallahi çok güzel, bravo.
Oldu mu?
Harika oldu. Bir daha yap bakayım.
Ha, tamam.
Debriyaja bas. Sol sinyal verildi. Birinci vitestesin.
Tamam,
Debriyaj ayarını yap. Tamam. Çok güzel. Vallahi harika. Yani debriyajı hemen çekmemen çok iyi. Çünkü rampada en çok yapılan hata debriyajı kalkar kalkmaz aday çekiyor. Pat orada istop edebiliyor yani. İyice devrini alması lazım aracın yani. Evet, bundan sonra güzergah kalıyor bir tek geriye. Biraz hızını düşür. Çok acele etme. Şimdi burada mesela sağdan gitmem lazım. Sağ sinyal ver. Yol müsait oldukça sağdan gidiyorsun. Sinyalli bir şekilde. Sinyali kapat.
Tamam şu an.
Ha, söndü.
Böyle.
Aynen ve rahatla. Kafana takılan şeyler varsa sorabilirsin mesela. Hız limitimiz kaç olacak sınavda?
Kaç olacak?
En fazla azami hızımız 50 kilometre.
50.
Bazı yerlerde 30'a düşüyor. Yaya geçitleri, kavşak yaklaşımları falan. Onlarda bir değişiklik yok.
Bir de çok sıcak olmasa. Sınav tarihi belli mi?
Şu an değil ama yakın bir zamanda açıklanır senin sınavın ya. Çünkü artık bayağı gruplar girdi sınavlara. Şimdi sol sinyal ver. Soldan gidelim. Sinyali kapat. Burada mesela kavşakta geçiş önceliği bizde. Ama bölünmüş yolda olduğumuz için. Bunun haricinde güzel, ilk adım güzergahında bayağı bir değişiklikler oldu yani. Onları ayrı bir video yapacağım onları. Yeni tabelalar kondu falan. Geçiş öncelikleri değişti bazı yerlerde.
Şurada bir yerde kısıtmış.
Burada bir tümseyimiz vardı, kaldırdılar.
Hala var azıcık, çok az.
Evet, çok az. Önceki çok yüksekti yani. Evet, çalışmamızı yavaştan sona erdiriyoruz. Şöyle sağ sinyal verip şu kırmızı arabanın arkasına durabiliriz. Biraz daha git. Güzel. Debriyajı tam bastık. Çok güzel. İyice karanlık da oldu. Gece eğitiminde yapmış olduk ya. Vallahi tebrik ediyorum. Temel eğitimi iyi olduğu için yerinizi umudum var yani.
Ay çok bunaldım ama. Bir an önce dışarı atacağım kendimi.
<laughs> Sınav araç yordu biraz ha.
Evet, eğitimimiz tamamlandı. Artık gece eğitimlerinde falan da yapıyoruz. Nasıl geçti ders?
Teşekkür ederim. Çok bunaldım.
Gayet güzeldi bence.
Çok terledim ama.
Bunu yine sınava yakın yine bir tekrar falan yaparız ama şu an durum gayet iyi yani. Takıldığın yerlerde olursa sadece biraz daha sadece manevraları.
Evet, bir de normal şeyin ders.